Merhaba arkadaşlar, müjdeli bir haberimiz var. Türkiye İş Kurumu ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yaptığı açıklama ile nakdi destek yardımının yarından itibaren yani 7 Ağustos tarihinden itibaren hesaplara yatıracağını bildirdi. Türkiye İş Kurumu resmi internet adresi üzerinden nakdi destek ücretleri ödemeleri hakkında duyuru yayınladı. Koronavirüsün ülkemizde devam etmesiyle birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan açıklamada nakdi destek ödemeleri yapılmaya başlanmıştı, hatırlarsınız. Geçtiğimiz ay 9 Temmuz 2020 tarihinde başlayan nakdi destek ödemeleri bu ayda yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugün İşkur'un internet sitesinde bir duyuru yayınlandı ve yarından itibaren 7 Ağustos tarihinden itibaren nakdi destek ödemeleri yapılmaya başlanacak dedi. Bu ikinci nakdi destek ödemesi. Her ay yapılan nakdi destek ödemeleri bu ayda aynı şekilde IBAN hesaplarına yatırılacak. Sistemde IBAN'ı olmayan adaylara ödemeler PTT üzerinden yapılacak arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi İşkur internet sitesinden bu duyuruyu yayınlamış. Aynı müjdeyi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da Temmuz ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin yarın yapılmaya başlanacağını söylemiş. Yeni tip koronavirüs yani Covid-19 salgınıyla mücadelenin ekonomik tedbirleri kapsamında birçok uygulamayı hayata geçiren Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı salgın sürecinden maddi olarak olumsuz etkilenen vatandaşlar için nakdi ücret desteğine devam ediyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Temmuz ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin yarından itibaren yani 7 Ağustos tarihinden itibaren yapılacağını bildirmiş arkadaşlar. Ödemelerin banka hesapları üzerinden yapılacağını belirten Bakan Selçuk, ücretsiz izne ayrılan işçilerimizin nakdi ücret desteği ödemelerini yarından itibaren gerçekleştireceğiz. Ödemeler banka hesapları üzerinden yapılacak. Sistemde IBAN bilgisi eksik veya hatalı olanların ödemeleri ise PTT aracılığıyla gerçekleştirilecek demiş. Buradan tekrar hatırlatmak istiyoruz. Tabii ki sizin yorumlarınızı da önemsiyoruz arkadaşlar. Koronavirüs süresince işten çıkarmalar yasak olduğu için ücretsiz izne çıkartılan işçilere her ay nakdi ücret desteği ödemesi yapılıyor. Nakdi ücret desteği olarak bilinen ücretsiz izin maaş desteği Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay ücretsiz izne ayrılan çalışanların hesaplarına yatırılıyor. Aylık nakdi ücret desteği brüt 1177 olmak üzere 9 liralık bir damga vergisi düşüldükten sonra net 1168 TL olarak ödeniyor arkadaşlar. Buradan da yorumlara değinmeden olmuyor.
Kanalımızda videolarımızın altında özellikle nakdi ücret desteği hakkında bazı yorumlar var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir izleyicimiz 3 kez başvuru yaptım. 4 ay oldu. Süreç halen devam ediyor. Sanki dünyaları veriyorlar diyerek birazcık serzenişte bulunmuş. Bir başka izleyicimiz Allah razı olsun büyük para günlük 39 TL diyor arkadaşlar. O damga vergisini almasaydınız batardınız diyor bir arkadaşımız da arkadaşlar. Ve bir yorumu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bayramla ilgili biliyorsunuz bayramdan önce birçok kesime ödemeler yapılmıştı emeklilere, işçilere. Bir izleyicimiz de birçok kesimin maaşı bayramdan önce yapıldı. Nakdi ücret alanların maaşı neden bayramdan önce yapılmadı da bayramdan sonra yapıldı diyerek bu arkadaşımız da biraz olsun serzenişte bulunuyor diyebiliriz. Peki sizin düşünceleriniz neler? Siz nakdi ücret desteğinin yarından itibaren ödenmesi hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.